Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Şimdi bugünkü videomuzda hem dünkü hem bugünkü içerikleri inceleyeceğiz biliyorsunuz. Dün akşam ne e, bakamamıştım kardeşimden dolayı e, sınava gireceği için. Umarım sınava giren arkadaşların sınavları iyi geçmiştir. Yarınki A Y T'lerinize de başarılar dilerim. Şimdi otobüsü çek görevi gelmiş, çok önemli değil. Sezon oyunu, yani evet X P şeyimiz gelmiş. Onun dışında seçkin geliştirme hala yapmadım. Çok enteresan değil mi? Evet. Golcü eldivenler arkadaşlar. Santral pozisyon, sol, sol kanat, sağ kanat ve altı tane de temel oyun tarzı veriyor. Bununla ilgili arkadaşlar, şimdi bir saniye. Benim yaptığım şeyi size söyleyeyim. Ee, benim için en güzeli hangisi oluyor? Size hemen onu söyleyeyim buradan. Ben Peter Cech'i yapacağım. Burada Yashin ya da Peter Cech'i seçiyorsunuz biliyorsunuz. altı tane de oyun tarzı seçebiliyorsunuz. Ee, şöyle gösterelim hemen. Evet. Şimdi arkadaşlar burada göreceğiniz gibi sırasıyla yapacağınız şeyler Gloves to Goals geliştirmesini yapıp arkasından ben eklemenizi önereceğim şeyler çabuk adım, keskin pas, amansız, yerden sert şut, ayak dışı trivela, trickster, şu trickster olan şu arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam camba neydi adı? Bakalım hemen bir saniye. Bu arada özür diliyorum, şu ince pas bu arada arkadaşlar. Ve top cambazı, şu top cambazını ekleyeceksiniz arkadaşlar. Sonra da santrafor ve sol kanadı ekleyeceksiniz. Ben tercihen Peter Cech'i yapacağım. Ve benim bulduğum en güzel yöntem de bu duruyor arkadaşlar. Şimdi geçecek olursak onun dışında başka neler gelmiş? Gakpo gelmişti. Gakpo'ya bir kontrol edeyim. Gakpo'ya bakmadım açıkçası. Bakmış mıydık? Baktık da tam detaylı bakmadık sanki. Yani güzel ama bir sezgilisi olsaymış gümüş olarak çok daha iyi olabilirmiş. M O oynar, M D O oynamaz. Görüşüm o. Traore yani öylesine bir kart olmuş birazcık da gibi. Bakayım ama yani bir yetmiş yedi, beş yıldız, beş yıldız. Yani sert şut yerine plase verseler çok daha iyi olabilirmiş. Güzel kart ama çok da kötü bir kart değil. Şimdi onun dışında geliştirmelere geçelim. Geliştirmelerde neler gelmiş onlara bakalım. Bir Futties gelmişti arkadaşlar. Futties Countdown gelmişti. beş yüz binlik. Şimdi bunda e, ne veriyor şöyle bakacak olursam da. Yani alçak sert şut, keskin pas, tiki taka artı, çabuk adım artı, alçak sert şut, plase şut artı. Ya bu Mbappe'ye güzel oluyor yanlış görmediysem. Tekrar bir bakayım şöyle bir kart olarak ama yani hangileri güzel oluyor derseniz Mbappe'ye bayağı güzel oluyor bu kart. Tek sıkıntısı arkadaşlar kaç gün bekliyorsunuz? altı, yedi, on dört, yirmi gün sonra falan kullanabiliyorsunuz. Yani Mbappe'ye güzel oluyor ama dediğim gibi Mbappe'nin gold kartına, altın kartına çok güzel oluyor. Şimdi onun dışında gelen El Buitre var. Ona bakacağız. S B C C ile birlikte bakacağız Butragueño'nun kartına ama hemen öncesinde burada bir bakalım nasıl bir karta dönüşüyor arkadaşlar. Butragueño. üç yüz bin burada veriyorsunuz. yüz seksen iki yüz bin jetonda S B C'sine veriyorsunuz. Böyle bir karta dönüşüyor. Yani güzel abi, değebilecek bir kart. Bu arkadaş aynı zamanda şöyle bir bakayım ben, hani M O O ve sol kanat oynayabiliyor. Yanlış görmüyorsam. Evet. Yani değer abi bence. Güzel bir kart. Sol kanat için çok güzel olabilecek bir kart. Başarılı bir S B C şey olmuş bu da diyebiliriz. Ay S B C diyorum, çok özür diliyorum. Başarılı bir evolution olmuş diyebiliriz ama Yani birazcık üç yüz bin olması biraz pahalı gibi geldi yine de. Yani yapmak isterseniz güzel ama bir tık bir tık fazla olabilir. Bir tık fiyatı yüksek gel geldi bana yani. Onun dışında sıkıntısı yok. Right Back to Basics sağ kanat pozisyonu için gelmiş. Evolution bedava. Sağ kanatları sağ bek yapıyor arkadaşlar. Ama yani verdiği oyun tarzı artılar çok kötü abi. Hani mesela Cole Palmer böyle defansif sağ bek olmaz. Yok. Eksi puan abi. Eksi eksi. Direkt eksi eksi. Direkt eksi eksi. Şimdi gelelim kadro kurma görevlerine. Dünden beri gelen kadro kurma görevleri bayağı varlar. Şöyle bir baştan bakacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar Butragueño gelmişti dediğim gibi. Şu anda yüz kırk bin jeton Butragueño'nun bu hali. Bunu bir de Evo'ya vereceksiniz. Çok daha iyi bir hale geliyor. Yani güzel bir sol kanat ve merkezi orta saha olarak olabilir ya aslında. Denenebilir. Yani yarınki yayınımızda bunun kartı kesinlikle deneyeceğiz. Yapacağız ve deneyeceğiz. Çok fazla önermiyorum ama dediğim gibi sol kanada o fiyata daha iyilerini bulma şansınız var bence. Benim görüşüme göre. Onun dışında arkadaşlar oyuncu olarak Carvajal gelmiş. yüz seksen yedi bin jetona M O O. Tiki takası güzel. Keskin pası güzel. Trivelas'ının olması çok iyi. Bu kart da baya güzel abi. Santrfor da oynayabiliyor ama bu kart daha çok M O O. Cidden tam bir M O O. Hem şut çekebiliyor, hem keskin pası var, hem tekniği var. Başarılı kart. yüz doksan bin jetonu kesinlikle değecek bir kart bence. Son olarak bir de Lucy Bronze gelmiş. Bugün gelmiş o da. yüz elli bin jetona sağ kanat. Sağlak değil mi bu? Evet. Yani abi sağ kanat olduğu için keşke bir Trivelas olsaymış, çok daha iyi olurmuş. Sağ kanat, sol kanat da oynayabiliyor. Plasesi çok şey değil. Yani çok önermem abi bu kartı. yüz elli bin jeton bence değmez. Ayrıca, ayrıca son olarak yükseltme olarak da seksen yedi birler gelmişti. Güzel bunlar. Bunlar güzel duruyor açıkçası. Daha hepsini deneme şansım olmadı ama güzel duruyorlardı. Bir de seksen dört onlar gelmiş. seksen dört on ne istiyor? Büyük ihtimalle bir T O T S ve seksen beş mi istiyor? Evet. Bir T O T S ve seksen beş. Minimum seksen beş istiyor. Çok güzel abi. Güzel olur. Deneyip açamayacağız. Nedeni birazdan göstereceğim. Bu arada bu seksen dokuz gen kadro değiştirmeleri vesaireleri de en az seksen dokuz gen oyuncuya çevirmişler. O da büyük bir artı. Güzel bir promo başlangıcı yapmışlar ikinci hafta için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi sekiz tane pikimiz var. üç tanesi seksen yedi artı, bir tanesi doksan artı. O yüzden şu anda o paketi yapıp deneyemiyorum. Ama yarınki yayınımızda bunların hepsini açacağız. Bugün yayın olmayacak ne yazık ki. Daha yeni geldim ettim çünkü. Ee, dediğim gibi yarın yayında Peter Cech'i de yapacağız. Butragueño'yu da yapacağız. Bu arada bu retro formalar gelmiş. Hazır görmüşken. Mağazaya gidip şey yapamıyorum şu anda sanırım da. Yani çok sinirimi bozdular. Bir saniye arkadaşlar. O mağazaya gitmenin bir yolunu bulacağım ben. Bir saniye. Çünkü onun küçük bir hilesi vardı aslında. O hileyi de size göstereyim abi. Eğer o kadar pikiniz varsa ve mağazaya gidip bakmak istiyorsanız Butragueño gibi bir karta girin. Birden çok sekmesi olan bir tanesine girmeniz önemli burada. Evet, bunu da yaptığımızda olmuyor. Çok güzel. O sekmelerden birini tamamlamanız yetiyor arkadaşlar da. Hani paket verdiği için sizi direkt paketler bölümüne yolluyor çünkü. Ee, Nasıl yapabiliriz diye şu anda ona bakacağım. Bir saniye verin bakalım bana bir. Başarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, birazcık fazla bir şeyler veriyorum seksen dokuz için ama çok da umurumda değil açıkçası. Bakın mağaza güncelleniyor diyor. Böyle bir tanesini yaptığınız zaman çoklulardan. Sonradan buradan mağazaya bakabiliyorsunuz. Şimdi <laughs> ee, burada neye bakacaktık? Stadyum öğesi olarak mı gelmişti abi? Çok merak ettim ne olarak geldiler buraya. Evet, Galatasaray'ın kırk beş bin, Fenerbahçe'nin kırk beş bin. O sezonki formamızda seksen sekiz seksen dokuz formasında logo yokmuş. O yüzden demişler ama onay verilmesi çok komik. Yani düz jenerik F M üretimi bir forma gibi duruyor. Galatasaray'ınkinde de yani Galatasaray'ınki de garip duruyor. Reklam şeylerini de koyamadıkları için onları da silmişler. O yüzden garip duruyor açıkçası birazcık da ama çok saçma olmuş bence şu buna onay vermeleri. Hani Galatasaray'ınki yine iyi ama hani bizimki seksen sekiz seksen dokuz, onlarınki doksan dokuz iki bin. Bunlarınki bizimki daha eskiye ait bir forma ama üzerinde logo yok. Hani çok saçma olmuş. Keşke bir logo yapsalarmış. Yani kim onay verdi bilmiyorum. Bizim de yüz üç gol attığımız sezonla alakalıymış. Hani normal güzel bir sezon ama keşke bir logo falan olsaymış en azından. Neyse arkadaşlar, ee, bu videomuz da bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi bugün yayınımız yok ama yarın öğlen ikiden akşama kadar yayınımız var. Ee, bir sürü pik daha da hazırlayacağım. Onları da açacağız. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Siz neler çıkarttınız yorumlarda bekliyorum. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.